Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Purchase Bonus tuzağından bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz üzere her sezon e, Purchase Bonus ödülleri yenileniyor ve biz bu ödülleri alabilmemiz için marketten U C almamız gerekiyor. Saç için altmış U C, set için ise yüz yirmi U C almamız gerekiyor. Toplamda altmış U C'lik paketten iki tane almamız gerekiyor. on dört on dört yirmi sekiz T L ediyor. yirmi sekiz T L'ye seti ve saçı alıyoruz. Sonrasında e, yanındaki silah desenini alabilmemiz için yüz seksen U C vermemiz gerekiyor. Bildiğiniz üzere ben bu Purchase Bonus ödüllerini bu sezon çekmedim. E, ki bu Android fiyatı yirmi sekiz T L, iOS'ta daha pahalı bu market fiyatı. Ve her etkinlikte aldığınız U C buraya etki etmiyor. Sizin buradan aldığınız U C'ler bu kısma etki ediyor. Yani marketten almanız gerekiyor. İşte Custom Pack'ten al, Daily Special Bundle'dan al ya da U C Station'dan al, saymıyor. Peki ben neden tuzak dedim? Hemen bu konuya da bir açıklık getireyim. Ee, bu Purchase Bonus ödüllerini oyun örneğin bu sezona ekliyor. Birkaç sezon sonra gümüş parçacık ya da A G dükkanına ekliyor setleri, eşyaları. Şöyle ki şimdi dükkan kısmına gelelim. Silahlar kısmına geçiyorum. Varsayılandan A G alımlarını seçiyorum ve sayfayı aşağı kaydırıyorum. Bakın şimdi. Tatlı timsah U M P kırk beş. Gördüğünüz üzere A G ile satılıyor. Ama sekiz ay önce Purchase Bonus etkinliğiyle gelmişti ve yüz seksen U C'ye almıştık. Şimdi para yatırıp da alan oyuncuya haksızlık değil mi bu? Bakın on ay önce Moralev P bin dokuz yüz on bir gelmiş Purchase Bonus'a. Bakın ne demektir ki? Bakın bu da orada. Şimdi size durun daha e, pembe rüyayı göstereceğim. Bakın pembe rüya da A G ile dükkanda gözüküyor. Bu da beş ay önceki Purchase Bonus. O zaman yüz seksen U C benim cebime mi soktu? Beklerim. Oyun A G ile ya da gümüşle eklediğinde oradan alırım. Bakın gümüş dükkanında da yer alıyor bu ikisi. Set de tanıdık gelmiştir. Gümüşle eklendi çünkü. Bakın. Tam Purchase Bonus ödülü bakın. Tekrardan göstereceğim size kanıtını. on ay öncesinin Purchase Bonus ödülleri. Seti ve saçı alabilmek için U C almamız gerekiyor marketten. Silah deseni için ise U C vermemiz gerekiyor. Bakın e, bu set ve silah da tanıdık gelir şimdi. Bu da sekiz ay öncenin Purchase Bonus ödülleri. E, setin başlığı yok. Onun yerine oyun premium sandık veriyordu.
Demem o ki Purchase Bonus ödüllerini almak için dükkandan U C satın almayın. Silah desen için ise U C harcamayın. Nasıl olsa oyun birkaç e, ay sonra bu seti, saçı ya da silah desenini gümüş ya da A G dükkanına ekliyor. Bir nevi dolandırıcılık denilebilir. Yani para yatıran oyuncuya e, bir tık saygılı olması lazım oyunun. Bütün oyunculara saygılı olması lazım ama e, para harcayarak alınan bir şeyi aylar sonra A G ya da gümüş dükkanına koyması oyuncularına büyük saygısızlık. Purchase bonus ödüllerine para yatırmamanızı öneriyorum. Ee, sevgili izleyicilerime böyle bir uyarıda bulunmak istedim. Ee, sezon başında da izleyicimin biri Purchase bonus ödülleri hakkında video çeker misin demişti. O yorumu bulamadım. Eğer videoyu izliyorsan kusura bakma, hani yorumunu ekleyemedim. Yeniliklerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım ve bilgilendirme videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Videoya beğeni atarak ve yorum yaparak destek olursanız sevinirim. Seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız. Bütün izleyicilerimi seviyorum ve saygı duyuyorum.